Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhaba millet. Yine yeni bir video ile beraberiz kardeşlerim. Bugün yine multiplayer'dayız. Banımız kalktı biliyorsunuz. En son Kirkenes videosu yapmıştık. Şimdi bu Benimle Sür serisine başlıyoruz arkadaşlar ve yanımızda misafirimiz Tunahan kardeşim var. Ee, arabalarımız Volvo yan yana duruyor. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk.
Şeref verdin kanalımıza.
İyiyim abi. Sen nasılsın? Ben de iyiyim abi. Sağ olasın abi. Güzel bir video olur umarım.
İnşallah bakalım kardeşim. Böyle bir şeyimiz vardı bizim.
Bazı aynı.
Ee, nedir onun ismi?
Bayağı bir vardı.
Bir Benimle Sür serisine bir türlü başlayamadık. Çok önce söylemiştik arkadaşlar biz bu işi ama teknik aksaklıklar, işte karşılıklı müsait olamama filan. Ama bu seri devam edecek. Hemen videonun başına söyleyelim. Aynı şekilde Benimle Sür serisinde benimle birlikte oyun oynamak istiyorsanız videonun altına e, ben sürmek istiyorum ya da birlikte oyun oynamak istiyorum demeniz ve kanala abone olmanız yeterli. Bunu unutmayın. Ee, neredeyiz arkadaşlar? Onu da hemen göstereyim. Duisburg'dayız. Biraz şehrin dışına çıktık. Çok kalabalıktı. Buradan e, hatta yerimizi de işaretleyelim. Calais'e gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar Duisburg'dayız. Calais'e gidiyoruz. Birinci serverdayız. Kardeşim istersen yavaş yavaş çıkalım. Yolda şeye devam ederiz.
Tamam.
Muhabbetimize devam ederiz.
Tamam.
Kontağımız açık. Marşımıza basalım. Sesimizi atalım. Hadi bakalım ya Allah. Bismillah. İnşallah güzel bir video olur. Ben eminim güzel bir video olacağından. Haydi yürüyorum ben. Şu Ghost Line'ımı da açayım.
Tamam.
Abi bura acayip kalabalık ya. Evet arkadaşlar bu arada e, ben de hatırlatayım. Tunahan kardeşimin e, güzel bir kanalı var. Arınma T V. Ben onun linkini e, açıklamalara bırakacağım. Ayrıca video sonuna da e, ekleyeceğim abone ol butonunu. Oradan kanalına abone olup Tunahan kardeşimi de takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. O da yine E T S ile E T S, geneli E T S iki ile alakalı olmak üzere güzel videoları var. Ee, onu da buradan söylemiş olalım. Ee, mevcut yolumuzu biliyorsunuz zaten. Kalabalık bir yol. Ben buraya şey diyorum yani Kirkenes'in normal versiyonu diye. Gerçi o kadar sıkıntılı değil ama e, vatandaşlar <laughs> sayesinde gayet sıkıntılı olabiliyor. En son burada e, ben şeyi tanıtmıştım. Tabi bir otuz yedi truckers M P, işte bir otuz yedi güncellemesini bu yolda tanıtmıştık. Saçma sapan kazalar gelmişti başımıza, hatırlarsınız. İşte bu saçmalıklardan en kısa sürede kurtulabilmek ümidiyle, yani şey demiyorum ben. Tunahan kardeşimin de dediği gibi bansız inşallah güzel bir yolculuğumuz olur.
Abi ben biraz geride kaldım. Bir kaza oldu da orada.
Tamamdır.
İşte.
Ben şöyle e, inci o tek kişi
Hiç yanaşma. Ben de dönüşü döndüm abi. Dönüşü döndüm. Hiç yanaşmaya gerek yok.
ya yanaştım ben.
Aramızda
Önümüzdeki arabalar geçsin.
tamam.
Sen olmadı öne geç. Ben buradan arkandan devam ederim.
Tamam.
Abi adam düz yolda gidemiyor ya.
Sonra ben
Bak Allah aşkına düz yolda gidemiyor adam ya.
ben ben seni geçiyorum abi.
Sen geç kardeşim.
Abi İnternette bir bak sorun olabilir. Onu baştan söyleyeyim abi. İstersen biraz mesafeyi şey yap.
Yo, önümdeki sen değil misin? Bak adama bak Allah aşkına ya.
Chrome var aynen bende abi. Yok abi sen arkamda sen misin?
Yo yo. Yok, arkadaki bir tane geri zekalı şimdi bana çarptı. Neyse Allah'tan kayıt alıyoruz. Ama bunu bilahare şey yaparız yani.
Tamam ben onu
Banlanmamak ümidiyle diyorum.
o bizi geçsin de ben beraber gidelim abi.
Yok geçmesin geçmesin. Arada kalsın. Kıymetli kardeşlerim de görsün. Geçmesin mümkünse.
Tamam. F on biri daha çarp onu görsünler ya.
Senin arkandaki o şu an. Aramıza bir araba daha girdi gerçi de. Dur bakalım. Ben onu geçebilirsem ama o seni geçti mi? Yok, sağa geçti bak şerefsiz. Neyse.
Aynen ayrıldı.
Çıktı yoldan. Neyse, senin arkandakinin arkandaki benim. Bugün hakikaten yalnız bir şey var yolda. Ee, müthiş bir Volvo yoğunluğu var ya.
Aynen aynen. Bugün Volvo'ya ağır bir istek var. Yoğun bir istek.
Bugün resmen şey yani Volvo'cular günü gibi. Yani bizim arabalar Volvo. Ee, yani arabalarımız hazır olduğu için aslında Volvo'yu tercih ettik arkadaşlar.
Aynen.
Ee, yoksa özel bir sebebi yok. Gerçi benim Volvo'cu olduğumu <laughs> biliyorsunuz, o ayrı bir mevzu ama.
Aynen.
Onun dışında ya aynen.
Volvo güzel araba ya.
Ee, onun dışında hani diğer arabaları da kullanabilirdik ama bugün bu Duisburg'da cidden bir müthiş bir Volvo yoğunluğu var yani.
Volvo yoğunluğu var.
Garajın orada da öyleydi, şehrin içinde de öyleydi. Eskisi, yenisi. Bilmiyorum. Sanki Scania e, biraz cazibesini kayıp mı ediyor? Ne yapıyor?
Yani bir tane Volvo'cu çılgın bir Volvo'cu yine geliyor bizi geçiyor mesela şu an abi. Sen şu an benim arkamdasın değil mi abi?
Evet evet. Tam arkandaki benim kardeşim.
Tamam.
Böyle gidelim bakalım. Bu yol genel hatlarıyla güzel. Ee, geçenlerde Promos'ta da e, böyle bir yol keşfettim ben. Yine multiplayer'da da deneyeceğim o yolu. Çok kalabalık oluyor mu bilmiyorum ama e, en
Abi biz de promosyon geçmeyi düşünüyoruz ya. Az kaldı.
evet bekliyoruz.
Geçelim. Promosyon az kaldı bizim.
Çok güzel yolları var Promos'un. Yani bir de aslında keşfedilmesi gereken de çok fazla yolu var. Şeyin e, sen söyle ismini. Ya böyle millet Kirkenes'e falan saplanıp kalmış durumda ama.
Aynen yoğunlukla. Mesela buradan nasıl Duisburg'a Bir yoğunluk varsa.
Aynen Kirkenes'te de böyle bir saplantı oldu millette olmuş. Aşırı bir yol. Tamam güzel bir yol ama e, ya İzlanda tarafında mesela e, yine ProMods haritasında çok harika yollar var. Hani işte karlı, yağmurlu, güneşli. Direkt kendisinden ekstra bir mod kullanmana gerek kalmıyor.
Aynen.
Ondan sonra bu aşağıda e, İtalya ve Fransa'nın ortak bir adası var. İşte Sardunya, yanlış hatırlamıyorsam adanın ismi.
Aynen aynen.
E, orada da Tekne Evrim'le falan bizim bir iki videomuz var mesela. Oranın yolları da harika. Hep böyle arkadaşlar. Hep tek yol, virajlı yollar. Çok güzel efsane yollar. Kanalda videoları var. Yine e, ben onları da kartlara falan bırakırım. Oradan da bakarsınız, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve şiddetle tavsiye ederim yani. Böyle kalabalık da değil. Bizim gibi birkaç tane yeni keşfetmiş adam var oralar anladığım kadarıyla. Şey multiplayer'da filan. Ama onun dışında mesela şimdi gidiyorsunuz. Abi şey gibi geliyor bana. Hani mesela burası ya da Kirkenes. Tamam zevkli ama ee, sanki böyle bir nasıl diyeyim sınır kapısı ya da işte liman gibi. Abi her taraf tır ya. Her taraf tır, başka bir araba yok.
Aynen aynen abi.
Hani
Skoda Mokoda bulamazsın. Çok az yani.
yani
Abi oranın zaten zevki, Kirkenes'in zevki abi. Gireceksin o dar yollara. O dar yollarda mücadele vereceksin. Onun zevki de o galiba yani.
ya aynen o hani güzel ama işte orada da dengesizlikler var. Bir de Truckers M P'nin e, ulu saçmalıkları var. Yani ne diyeyim? Geçenki bizim ban gibi mesela.
Yani.
Yani böyle hakikaten çok aşırı. Oo, ben çok kötü çarptım sana yalnız. Sen bir anda nasıl durdun öyle ya?
Aa, onun dorsesi çok çıktı abi. Biraz da ona giriyordum ben. Bu üçlüydü ya.
Ha, ben yok, sen bir anda durdun hani hiç yavaşlıyormuş gibi bir şey olmadı.
Aynen aynen.
Çok kötü çarptık.
O zaten bir anda çıktı abi. Ben beklemiyordum o kadar uzun olup çıksın dorsesi. Birden yola çıkınca ben de frenledim. Kusura bakma.
Frenlerim bayağı sağlammış yalnız bu arada.
<laughs>
<laughs>
Allah abi.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. Benimle birlikte sür serisinde benimle birlikte oynamak isterseniz yorumlara ben birlikte sürmek istiyorum yazmanız ve kanala abone olmanız yeterli.
Ne yap?
Bilginiz olsun. Bu arada Tunahan kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Tavsiye ederim.
Evet.
Daha yeni bir kanal. E, güzel bir kanal. Ula ula ula. Benim araba niye aptallaştı böyle ya?
Benimki taklaya gelirdi vallahi.
Böyle bir...
Tek teker geldi.
Vallahi arkadaki korktu geçiyor beni. <laughs> Al işte abi, ben ne diyeyim şimdi bu adama Allah aşkına yani.
Ne oldu ki abi?
Ve çok ciddi bir arıza var arabada şu an, motor çalışmıyor.
Ha,
Aa çalıştı.
ben sağa çekeyim şöyle abi.
Şöyle dörtlerimizi de yakalım. X'imize basalım.
Hemen yanına geliyorum abi.
Hop. Yo yo gelme gelme, sen devam et kardeşim, ben geliyorum.
Tamam.
Sağ olsun arkadakiler şey yapmadı.
Sıfırla geldim abi.
Ha, sıfırla zaten ışınlanamıyorsun şeyde.
Aa, ne oldu lan bana? Abi ben sıfırla geldim, tırım ters dönmüş.
Birisi gelip vurdu mu, ne yaptı arada? Yapar abi.
Vurmuşlar ya. Scania var ya, burada bir tane kırmızı Scania var, o vurdu galiba ya.
İşte o beni de o şey yaptı ama benim arabayı duman etti yalnız. Yani bayağı sağlam bir şey var.
Abi abi.
Ha, arkandaki benim kardeşim, devam et sen.
Gidersin. Ha, tamam.
Hop. Oğlum sen niye pat diye duruyorsun bugün, biz var ya.
Ne oluyor ya?
Derbeder olduk, bizim araba çalışmıyor ha.
<laughs> Ne biçim bir gün abi bugün ya? Bu ne biçim bir gün bugün ya? Bu Volvo'cu var ya.
Vallahi.
Ben bir F bir atayım da şuna.
Heh. Ben geçiyorum.
Başkan dokuz yüz kırk geç abi geç.
Bu arada bizim ee, şeyimiz kaç ya? Biri mesaj falan yazarsa onu da bilelim aslında. beş yüz on beşmiş.
Ben bir, bir saniye hemen bakayım. Bir, bir yol verseler var ya. Benim de on bir bin yüz yirmi üç. Ben bu gidişe biraz zor geleceğim ya. Yol veren yok.
Neden?
Heh, attım kendimi araya.
Ah bak adama bak Allah aşkına yani.
Hayırlısıyla yolu bitirseydik de sağ salim tek parça.
Ben bekleyeyim mi sağda seni? Yavaş yavaş gidiyorum ben.
Yok yok, sen devam et devam et devam et devam et.
Arkadaki adamlar da
Devam et. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
<laughs> ama var ya çok çok renkli, çok güzel bir video oluyor yani harbiden.
<laughs> Evet abi çok iyi.
Bol kazalı. Arabaları sağ salim bir götürebilseydik şeye, Calais'e.
Aa, ay, şu an ben derdim de o. Tek parça gidiyoruz ya.
Çok acil servise gitmemiz lazım yani. Benim arabanın herhalde şu an yüzde yetmiş oldu şeyi, hasarı.
Benim, benim de elliyi geçti abi.
yüzde yetmiş iki. Aynen yüzde yetmiş iki olmuş yani.
Benim de seksen iki.
Abi
Bir fix çekmek lazım ya abi.
neredeyiz? Bura niye bu kadar kalabalık ya?
Aa ben gidemiyorum. Ben bir fix çekeceğim.
Gidemiyorum derken.
Çok stop ediyor. Durdu abi hatta. Bir fix çekeyim abi.
Tamam dur, şurada ben sağda o petrolü geçtim. Ben sağda bekliyorum kardeşim. Şu aradan geçeyim ki millet bizi geçsin.
Tamamdır.
Millete şey olmasın.
Arabayı temizledim abi. Sıkıntı yok.
Tamam ben yolun sağına çıktım. Ha, şu dafçı mafçı bir geçsin abi bize. Aa bizim arabada.
Nerede abi? Petrole mi girdin?
Yolun sağına girdim de.
Tamam ben şu an petrolün önündeyim.
Petrolü geçtim. İleride sağdayım ben. Ha iyi, arabamız çalıştı ya.
Tamam.
Benim araba da durmuştu ama.
Aa bak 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 bak. Of. Allah'ım ya. Şunlar var ya.
Abi millet sırf kaza yapmak için oynayan tipler var bugün galiba ya. Şu F on biri bir kapatayım ben.
Aynen. Bir de onların hepsi Volvo'cu abi ya. Hepsi Tamam abi, ben seni gördüm, sen çık abi bak. Geldim ben, selektörü görüyor musun hocam?
Gördüm gördüm evet. Selektörü gördüm. Arabayı tam seçemiyorum şimdi ama. Heh, geldin evet. <clears throat>
Evet. Ben sana yol vermesem arkada çok trafik vardı ve geçemezdim abi.
Tamam eyvallah kardeşim. Yani abi çok enteresan bir yolculuk oluyor ya. Gerçekten çok enteresan.
Aynen. Ben de uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim yani. Hem eğlendim hem de gerildim yani. Çok az oldu ya.
Aynen. Kaç? yüz kilometre yolumuz kalmış ya. Birazdan varırız ya.
Aynen.
Calais'e. Şimdi Calais'in içi de çok kalabalıktır yalnız. Bakalım orada ne yapacağız yani. Sağ salim varabilirsek tabii.
O da var.
Direkt şeye gidiyoruz <laughs> abi. Direkt servise, başka hiçbir yer değil yani.
Aynen. Zaten abi bu yolu bitiren direkt servise atıyor kendini.
Hah, çalıştı.
Aslında Kirkenes bunlardan daha iyi abi ya. Buralardan.
Ya şöyle Kirkenes'te böyle bam güm sana
Ne oldu?
ne oldu?
Adam içimizden geçti abi. Daha ne olsun.
Sen geliyor musun, kaldın mı?
Geliyorum geliyorum.
Kirkenes'te en azından böyle bam güm kaza muhabbeti olmuyor. En fazla takılıp kalıyorsun millete yani.
Aynen. Yok yok, hız yapamıyorsun ki zaten abi doğru düzgün.
Ha, aynen. Ha, o güzelliği var ama orası da işte şu dönüşlerde falan biri böyle dangozluk yaparsa kilitlenip kalıyor abi. Ben dün e, mesela bir şey yaptım. Kirkenes yaptım ben. O en son madenin e, girişindeki şeyde, madenin girişindeki köprünün orayı tam kırk beş dakikada geçebildim ya.
Ha. Keşke hiç geçmesin. Ee, abi ben bayağı bir çıktım.
Ha, gördüm sen soldan soldan gidiyorsun ama inşallah banlamazlar seni.
Vallahi anca attım kendimi abi. Şu hafif sağdan yanaşayım. Çünkü bayağı bir tır girdi aramıza.
Hmm. Sorry beş yüz on beş demiş. Her kim dediyse sorry diye bilmiyorum ama biri bizden özür diledi.
Biri çarptı da kimin çarptığını anlamadım. Ben bekliyorum sağda abi zaten. Heh, tamam.
Geçtim ben yanından.
Geldim. Hemen gireceğim abi senin tam arkadan. Heh, tamam.
Zaten.
İstanbul trafiği gibi abi. Giren kurtarıyor kendini.
Ama bu sefer de adamın önüne giriyorsun falan, geliyor bam diye çarpıyor, sen niye bana?
Uf, tam dediğin gibi oldu abi. Sen onu dediğin gibi adam geldi bana yardım, yandan çarptı.
Yani ha, şu giden Scania'cı değil mi? Bak ha, bu sefer de, aynen.
Aynen. Sana da çarptı.
Ama banladılar galiba amcamı. Bir anda çıktı. İyi. Hayır, araba şimdi biraz sonra yüzde yüz hasar olacak. Yolda kalacağız ya, sıkıntı o.
Aynen,
Neyse gidebildiğimiz yere kadar arkadaşlar yani. Böyle değişik, çok harbiden güzel bir video oldu ya.
aynen güzel oldu abi. Ve dakika daha on yedi on sekiz dakikadayız.
<laughs> on numara beş yıldız video oluyor.
Ve çok kişi de yok. Ben girdiğim zaman bin yedi yüz seksen kişi falan vardı.
Aynen öyle, iki bin değildi yani. Ki normalde burası en kalabalık server yani.
Aynen. Giriş yapamıyorsun ki, o kadar şey oluyor burada. Sıra oluyor.
Arabayı stop etti, çalışmıyor şu an. Çalış lan. Ah çalıştı. Tamam çalıştı. No panic. <laughs>
Sağdaki de kesin bir admin ya. Küs adam uçarak geliyor.
Allah bilmiyorum. Adminli adminli abi. Kime neye göre ban veriyorlar hiçbir şey belli değil böyle. Zaten bu oyunun böyle şey olması da ayrı bir uyuzluk aslında da. İşte e, multiplayer'a başka bir launcher üzerinden bağlanmak.
Normal adminlik girişini yapıyor mesela abi. Şimdi hani admin birisine çarpınca o kişi direkt banlanıyor ya.
Aha.
Adminlik giriş yapıldığı zaman. Abi çok çılgın bir Scania'cı geliyor.
Evet. Gelsin abim, sıkıntı yok ya.
Ben ona yol vermedim ama evet yol vermedim ona. İnşallah banlanmam.
Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle bak, son kırk elli kilometremiz kaldı. Hadi. Biliyorum çok yoruldun, <laughs> gidemiyorsun ama.
Abi Scania'cı bize taktı galiba.
Gelsin abi. Senin arkandaki mi o?
Aynen bak bak kafa kafaya girdi. Hadi.
Senin önüne gelecek olursa bas frene, gitsin aradan dereden. Heh. En güzeli oldu ona.
Ha, gönderdim onu. O gitti.
Tamam, gördüm, gördüm, takip ettim aynadan. Ama adamı böyle zorla şeyden, çileden çıkardın yani.
Ya abi <laughs> şey, iki şerit ben tek şeritteyim, o geliyor beni şeritten atmaya çalışıyor.
<laughs>
Ben de ona sinir oldum. Kayıttayım da yani biri bir şey derse sıkıntı çıkmaz.
Zaten bu e, o burada da iyi bir kaza var. Millet birbirine girmiş.
Burada fena bir şey olmuş burada.
Soldan gidebilir miyiz acaba ya?
O az kayıtlı geldi. Abi abi abi.
Gördüm de ben de seni karıştırmasın inşallah. Benim araba çünkü hakikaten Allah'a emanet gidiyor.
Aynı araba ya.
<laughs> Ben <clears throat> sen ters girdim derken
Aynı araba. Abi, abi ben ters girdim. Hemen yani yanlışlıkla yoldan çıktım. Öbür tarafa girdim yanlışlıkla.
ben çok yavaş vaziyette gidiyorum.
Heh. Oh. Kim çarptıysa çok teşekkürler. Düzeltti beni. Aa, biz buradan çıkamayız ki.
Onu şeyde çok yapıyorlar ya. Kirkenes'te çok yapıyorlar onu. Biri takıldığı zaman gelip arkadan çarpıyorlar filan hani kurtulsun gitsin diye. Aa, korna çalıştı biraz önce. Sen çıkabildin mi oradan?
Çıkmaya çalışıyorum hala abi.
Burada
Sen ağır ağır git hemen. Ben yetişirim sana abi.
ben yani kırk lan elli ile gidiyorum şu an.
Ağır ağır gel. Abi vurması var çıkacağız da vurunca çıkamıyoruz ya.
Aa, senin siyah Scania'cı geldi sanki.
Oh be sonunda çıktı adam F yedi çekti ya. Çıktım abi yola çıktım.
Tamam, ben gidiyorum ağır ağır kardeşim. Yoldayım. İstersen şu, şu an sağda bekleyebileceğim bir yer var, bekleyebilirim.
Yok yok yok. Yok abi yok ben yetişirim sana.
Aa, bir eksik tamam. Motor arızası nerede? Düzeldi. Abi o Scania'cı karıştırır bizi. Baksana çarpmasın.
Gitti gitti o, geçti beni. Evet, araba şu an yalnız şey.
yüz ona vurdum geliyorum abi.
Sen gel, ben gidemiyorum zaten çünkü. Ha, çalıştı, tamam.
Abi
Tamam.
tamam.
<laughs> Çalıştı, tamam. Aydınlık Lojistik usta şoför arıyormuş bak.
Aynen on beş yaş üzeri. Abi aramızda bir tır var.
Bu arada bizde bir...
Sollama yapsam mı acaba ya? En öndesin. Geleyim mi abi?
Gel gel, bomboş yol gel.
Geldim.
Sollayabiliyorsan solla, karşıdan gelen giden yok.
Geldim. Geldim. Yetiştim abi arkandayım.
Bir tane Volvo'cu geliyor.
Arkandayım.
Tamam, gördüm. Haritanın geri kalan kısmı işaretli değil ama herhalde şeyi buluruz ya.
Nasıl abi zaten?
Calais'i buluruz herhalde.
Buluruz abi buluruz. Ben de hiç işareti değil abi. Ben zaten ezbere gittim.
Ben kısmen işaretlemiştim. Bazen böyle enteresan yerlere dalabiliyorum ben çünkü.
Aynen aynen. Baz Aa, bugün burası çok karışık ya.
Oo. Aman tanrım. Soldan geçiyorum ben. Sol boş.
Sen geç abi geç. Araba geliyor da.
Hiç orada beklemeye gerek yok.
Ben de geçiyorum hadi.
Evet.
Arkandayım.
Karşıdan bayağı bir güruh geliyor. Ama bizim önümüzde giden yok.
Onlar o
Dönüşü kaçırmayalım da şu ileriden bir yerden sağa sapacağız yanlış hatırlamıyorsam.
aynen.
Abi şu şey ses bug'ı da bir türlü düzelmedi ya.
Çok rahatsız ediyor ya.
Yani bir de araba da hakikaten şey ya. Böyle hasarlı. Kendi kendine bir araba çalışıyormuş sesi gelince huylanıyor insan ya.
Hı hı.
Oo.
O abi sıfır anca attım kendimi dışarıya.
Gördüm gördüm. O herif niye öyle bir şey yaptı?
O çarptı mı bilmeden mi çarptı? Anlamadım da.
Yok, o bana doğru da dalgın geliyordu. Ben şey yaptım ona. Selektör yaptım. Geri şeridine geçti. Senin orada tekrardan. Evet, Calais sağdan.
Aynen.
Şu X'i açalım abi, yolu görelim. Bu civarda başka yol keşfetmemişim ben zaten ya. Keşfedilen yolu takip ettik mi?
Ben de. Bir karşıdan gelmişim bir de buradan gittim abi.
<laughs> Ya. Yol çift oldu.
Sen çarp.
Artık istediğiniz gibi sollayabilirsiniz.
Aynen.
Buradan da sağa giriyorduk galiba.
Yine üç şerit. Aynen. Aynen. Yine üç şerit olarak kullanıyorlar. Ya da üç şerit. Abi sen <laughs> öndekilerini takip et. Onlar da mutlaka Calais'e gidiyordur.
Yo yo, onlar Calais'e gidiyor zaten de ben de oradan çıkıyorum. Yok şey var ya, dediğim gibi e, keşfettiğimiz yol var ya.
Ha, belli zaten.
Onun sıkıntı yok yani. Biri sana çarptı mı ne oldu?
Abi <laughs> sana çarpıyordum ben. Son anda çektim.
Ha.
Burada enteresan bir bug var şu anda.
Aynen. Onun için mesafeyi biraz koruyorum.
Birisi yolun yolun içine girmiş durumda. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bug'ın kralı burada bakın. Ha, çıktı adam. Paris'e doğru mu gitsek acaba?
Sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı.
<laughs> Sağ taraf Paris diye göstermiş.
Ee, Paris oradan oraya bir haritayı dönüyor.
Evet. Ve Calais'e çok yaklaştık. Şükürler olsun.
Aynen. Sonunda gördük tabelayı.
Aynen aynen.
Yani abi sanki burası pist gibi. Karşıdan baksana nasıl geliyorlar çift şerit çift şerit.
Ha, aynen. Millet hazır çift yolu bulmuşken basalım diyor herhalde. Öbür tarafta basamayız filan hesabı.
Aynen.
Hemen ileriden bu şeyin olduğu yere doğru. Navigasyon açık benim. Ee, nedir ona?
Hı hı.
<laughs> Servisin olduğu yere doğru.
Ee, mekana çekelim. Sola döneceğiz buradan galiba.
Aynen aynen.
Çünkü gitmedik.
Kavşaktan sola gireceğiz.
Yani tek sola dönmüşüm. Efsane bak var abi. Şu an ben hala oradayım. Sen de dönüşe girdin.
Hoppa, evet. Şimdi girdik.
Bak,
Ve Calais tabelasını gördük arkadaşlar. Şükürler olsun.
o kadar şey yaptım dönüşü alamadım ya.
Şurada bir yerde bir boşluk bir yer bulalım. Servis nerede?
Yavaş yavaş.
Ha, ileride sağda, tamam. Hemen sen.
Çok kalabalık değil mi abi?
Çok kalabalık. Servisin önünde kaldırıma çıkıyorum ben.
Tamam.
Gelme ulan. Orada duruyorum abi ya. Buradan geri döner servise sokarız arabayı.
Tamam.
Şöyle. Ve durdum. Evet güzel kardeşlerim. Bence çok güzel bir video oldu. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzlediyseniz eğer hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Benimle birlikte sürmek, benimle birlikte multiplayer oynamak isterseniz kanala abone olmanız ve yorumlara ben birlikte sürmek istiyorum yazmanız yeterli. Ee, kardeşim söylemek istediğin herhangi bir şey var mı? Son kez.
Arkadaşlar benim ve Ahmet abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve bu, bu videoya like atın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Evet, Tunağan gerekenleri <laughs> söyledi arkadaşlar. Sizin ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Tunağan'ın kanalına da aynı şekilde e, ben yine burada video sonuna bırakacağım. Video açıklamasına da bırakacağım linkini. Oradan abone olabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi hepiniz cansınız. İyi ki varsınız güzel kardeşlerim. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Video.